Zürafa sohbetlerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi biz Canan'la yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bir isim bulduk. İhtiyaç tefekkürleri diyeceğiz. Canan, ihtiyaç tefekkürleriyle ilgili bir şeyler söylemek istiyor musun?
Evet, yani böyle bir ihtiyaç mesela bugün kendini kabul konuşalım dedik ama <laughs> kendimiz ikimiz daha önce konuşmadık bunu da. Böyle ben kendini kabulde neler düşünüyorum veya Deniz'in için neler canlanıyor. Böyle karşılıklı olarak hem kendi hayatlarımızdan konuşacağız. Hem de bildiklerimizi sizle paylaşmaya çalışacağız. Bakalım sizlerde neler uyanıyor, onlara bakacağız. Böyle rahat ve eğlenceli bir bölüm olur diye umuyorum.
Bir deneyelim bakalım. Bu arada yorumlara da geri bildirimlerinizi yazarsanız bizim çok işimize yarar, kendimizi geliştirmemize hizmet eder. Şöyle bir
<laughs> Nefes alalım.
nefes alıp başlayalım. Sen başlamak ister misin? Soruyu sorayım mı?
Olur, başlayalım bakalım.
Kendi kabul senin içinde nasıl yaşıyor?
Ay, bana kendini kabul böyle çok boyutlu geliyor. Yani kendini bilmek, kendini anlama, esneklik, ondan sonra kendine şefkat. Hep böyle bunların içinde sanki benim için. Böyle kendini böyle yukarıdan sizin bir tane resminiz vardır ya, beyin sinir sistemini anlatırken orada bir göz var. Hani o göz gibi kendini gözlemleyebilmek. <laughs> Böyle kendini tanıma, iç seslerini duyma, onların nereden geldiğini fark etme. Yani kimin sesleri, bazıları annemin, bazı babamın. O kadar çok iç ses oluyor ki bazen insan içinde ve bütün bunların içinde o bütünlükle ilgili bir şey. Yani o kendini kabul. Bütün iç seslerine bizim Aykut'un hep parçalarım derdi ya, şu parçam bu parçam, ben de ondan öğrenmiştim. Yani şu parçam şöyle, bu parçam böyle. Bütün o parçalarla parçalara şefkat duymak, sarılmak, yani o bütün parçaları sevmek gibi bir şey geliyor bana kendini kabul deyince. Senin için de kendini kabul deyince ne yaşıyor, ne canlanıyor?
Şöyle bir bakayım.
Ya kendi kabul olduğunda hani kendimi kabulü düşündüğümde bile böyle omuzlarım gevşiyor, nefesim rahatlıyor, sinir sistemim bir düzene giriyor benim. Ve şey gibi kendi teninin içinde rahat etmek gibi.
Ne güzel.
Ya böyle rahat rahat hani kendinle iç barış var orada. Şey gibi kendi kabul şey onaylamak değil ama yani hani kendi onayladığım bir yerden değil ama olduğum gibi görmek. Ondan sonra ve burada böyle başka birine kabul yolladığım gibi kendimle dostluk edebilmeye devam etmek. E, şey de oluyor, kendimi kabul ettiğimde kendime saygı da duyabiliyorum. E, kendimi kabul ettiğimde kendi değerimi de mütevazi bir yerden kabul <laughs> edebiliyorum. Kendime değer de verebiliyorum. Ve böyle bakıyorum kendimi kabul olduğunda gelişmek ve büyümek mümkün. Yani benim için galiba orası çok kıymetli. Yani tam olarak ne olup bittiğini kendimde görürsem eğer, e, kendi değerlendirmemi çok yargılar üzerinden değil, aynı zamanda şey gibi yapabilirim. Olduğu gibi yani tam olarak ne oldu orayı görebilirim ve oradan değerlendirme yapıp gelişip büyüyebilirim. Kendimi kabul ettiğimde kendimle empatik bir bağlantı da kurabilirim. Bunlar canlandı içimde. Bunları duyduğunda kendini kabulle ilgili sende ne canlanıyor?
Bu empatik olmakla ilgili şey geldi. Yani sanki ben bütün parçalarımı kendimi kabul ettiğimde, bütün parçalarımı kabul ettiğimde, işte ne bileyim uyuşuk canını da kabul ettiğimde, çalışkan canını da kabul ettiğimde, görünmek istemeyen canını da kabul ettiğimde, orada da bir özgürlük geliyor bana. Yani çeşitlilik ve ben bütün bu renklerle cananım. Yani o beğenmediğim, hoşlanmadığım, kritik ettiğim parçama da empati yapabilmek. Evet ya, bu böyle çünkü bunun arkasında bir şey var. Belki Daha önce çocukken yaşadığım bir şey var ve bir kendimi korumak için böyle bir strateji bulmuş. Orada yani o empatik lafından bunları böyle aklıma geldi şimdi. Evet, hem o parçalarıma empatik davranabilmek. Sanki kendini tanıyan, bilen insan karşı tarafa da daha empatik olabiliyor. Çok çabuk tetiklenmiyor mesela. Ben bunu yaşıyorum. Böyle daha şeyim, merkezimdeyim, sakindeyim. Ya bir dakika, bunları bana söyledi ama bunlar bende hiçbir yerimde bir şey canlandırmıyor. Çünkü ben kendimi zaten kendime bu halimle güveniyorum ve duruyorum yani. O zaman bir dakika benle ilgili değil bu şey diyebilme gücü de veriyor bana kendini tanımak. Çünkü ben bütün hepsiyle beraber Canan'ım ve evet bunların bazılarında böyle nahoş şeyler olabilir ama oradaki o özgürlük, ya evet ben uykumu sevmeyi çok seven biriyim. Evet ben bazen uyuşum. Evet ben bazen çok fazla gülüyorum. Evet işte ben şunu, ben nokta nokta buyum. O kendini tanıma hali, kabul etme hali bana oradan kendime empati yapmamda çok destek oluyor ve karşı tarafa da empati yapmamda çok destek oluyor. Bunlar canlandı sen dinledikten sonra.
Hı.
Sen nasılsın? Beni dinledikten sonra sende neler oldu?
Ya kendini kabulle ilgili şöyle bir şey geldi bana. Böyle bir imge geldi. Ee, kendini kabul etmek mesela dedin ya uyuşuk tarafımı. Mesela benim de böyle canım hiçbir şey yapmak istemediği günler var. Öyle üf, oturacağım, böyle hiçbir şey yapmayacağım. Kafamda bir ses: boş duruyorsun, boş oturuyorsun. Yapacağın bir vıdı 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 bir minik çakalla birlikte oturdum ve inatla hiçbir şey yapmadım. Şey geldi gözümün önüne böyle kendi kabul olduğunda sanki evet ya hani oturabilirsin bir arkadaş gibi kendinle. Kendine şey demek ya evet ya bugün de canın senin bir şey yapmak istemiyor. Ve görüyorum ve seni rahat <laughs> bırakıyorum. Bunu diyebildiğimde yani kendimi kabul edebildiğimde olduğum gibi e, demin söylediğim şey oluyor. O gelişme büyüme diye özetlediğim aslında gelişme büyüme değil. Başka bir adım atabiliyorum. Yazın geldi başıma bu. Mesela işte evde oturuyorum, oturuyorum, oturuyorum falan. Sonunda böyle işte yedim kendimi, işte bir şey yapmıyorsun, hareket etmiyorsun, sağlıkla ilgili bir yerde. İşte bir, hava sıcak diye bahane ediyorsun, hareketsiz kalıyorsun. Vır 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 böyle kendi kendimi böyle kabul edemediğim, yediğim bir yer vardı. Bir gün kendimi rahat bıraktım Canan. Yani tamam ya böyle Oh dediğimde, zannediyorum kendimi kabul ettiğimde başka bir şey değişti. Bütün yaz hayatımda olmadığı kadar disiplinli bir şekilde yürüyüşler yaptım. Uzun. Sabahın köründe kalkıp, benim için sabahın körüydü yani 5.30'lar 6'lar, hava çok sıcak olduğu için. Bana öyle bir şey geliyor. Kendini kabul etmek zannediyorum hem anda kendinle barış getiriyor hem de kendi potansiyeline doğru yürüme olanağını arttırıyor insanın.
Evet. Şimdi gene senden bunları duyunca yani orada uyuşuk olmayı da kabul ettiğin zaman, bende de öyle mesela. Hiçbir şey yapmak istemiyorum, öyle durmak istiyorum mesela. Ona eskiden olsa işte galiba bu yaşla ilgili de bir şey yani şu anda 62 yaşında bu kendimi kabulde çok daha ileri <laughs> seviyeye geldim. Belki 10 sene önce bu kadar şey değildim. Yani yaşlının da bir tecrübenin de bir şeysi olduğunu düşünüyorum. Orada işte çalışmam lazım, yemek yapmam lazım, işte yani orada sanki üretken olmam ve bir şeyler yapmam, o suçluluk duygusu, utanç duygusu, onlar geliyorlar, geliyorlar. Ah bir dakika ya, evet, bir huzur. Evet ya, bugün uyuşuk olacağım. <laughs> Yani bugün suratsız olacağım. İşte bugün kimseyle konuşmayacağım. Mesela beni telefonla arayanları açmama şeyim var benim. Açmayacağım yani. Çünkü buyum ben şu anda. Yani bu var dediğim zaman orada huzur da geliyor işte. Yani orada bir huzur var. Evet ya. O suçluluk, utancın şeyin altından çıkan böyle neşeli bir şey. O Canan, küçük Canan'ın o oyunbaz şeysi çıkıyor. Ve orası çok özgür bir yer olduğu için daha yaratıcı olabiliyorsun. Yani biraz da sanki bir adım geriden durup kendini gözlemlediğim bir yerde benim orası. O zaman sanki her şeyi daha farklı görüp mesela çok fazla böyle bunaldığım zaman işten çıkarım, böyle birazcık dışarıdan bakarım neler oluyor diye. Ha evet ya, tamam sıçtık battık yani çok büyük <laughs> hatalar yaptım ama şimdi bir dakika, bu hatadır. Herkes hata yapar, işte hata olur. Ama buradan nasıl çıkacağımla ilgili şey ya o yaratıcı bilgi veya ilham o şeyin içinden çıkınca gelir. Ne zaman kabul edersem gelir. Hani ah keşke yapmasaydım, şöyle yapmasaydım onu dediğim zaman hiçbir zaman o döngüden çıkamam da bir dakika durayım ben burada biraz bakayım ne oldu dediğim zaman hop yeni bir fikir gelir ve ben oradan çok çabuk çıkarım. O yüzden böyle yani eskiye gittiğim zaman yani hep bilmiyorum çocukluğumuzda şeyle mesela ben Görünmez olmakla ilgili böyle bir şeyimi terapilerden sonra anladım. Yani bazı travmalarda işte sende başka etkiler yapıyor. Görünmez olmak, yani görünmez olursan, bilmiyorum sen bilirsin, ben böyle çok fazla ortaya çıkmaktan hoşlanmam yani. Şöyle budur diye. Çünkü orada sanki ben çok ortaya çıkarsam, başarılı olursam, görünür olacağım. Bu sefer de bir beklenti olacak. Yani belki annem babamından gelen bir şey. Yani böyle bir şey çıktı bende. O beklenti bir sorumluluk ya. O beklenti olamayacağım. Yani ben yeteri kadar başarılı olamayacağım diyen kız çocuğu yani görünmez olsun. Hiçbir şey yapmıyormuş. Yani öyle <laughs> ortalama bir seviyede olsun. Yani sınıfın birincisi olmasın. Öyle ortalardan <laughs> gitsin. Sınıfını geçsin yeter diyen Canan'a dönüşmüş. Yani bir şekilde kendimi korumaya almışım. Bu da bir önceki yani çalışmalarla, terapilerle ancak ortaya çıktı. Bizim çocuk, iş çocukla çalışmalarımız da var. İçimizdeki çocukla da şiddetsiz iletişimde çalışmalarımız da var. Onu da bence çok yararı, sen de çalışıyorsun, Stefan da çalışıyor. Yani onu da buradan aklıma geldi, söylemek istedim.
Teşekkür ederim. Tam da şeyi geçiyordu. Sen konuşmaya başladığında aklımda kendimi kabul edemediğim yerleri konuşalım biraz diye. Mesela senin söylediğin aslında yani çok çocukken geliştirdiğim hayatta kalmak için duygusal güvenlik ya da fiziksel güvenlik ihtiyacımı karşılamak için geliştirdiğim örüntüler, paternler var. Onlar bana zamanında çok güzel hizmet etmiş. Aynı zamanda ben yetişkin olmuşum, hala onları tekrarlıyor olabilirim. Kendimi kabulün önünde bir engel bence o çekirdek inançlar, o örüntüler olabiliyor kendime baktığım zaman. Mesela şeyi hatırlıyorum Canan, gerçekten çok benim için eziyetti. Mesela evde oturuyorum, hafta sonu tatil yapıyorum. Kurumsal hayatta çalışırken, yani kurumsal iş yerlerinde. Hafta sonu tatil yapacağım. Dinleneceğim, yorulmuşum. Bütün hafta çalıştım, yorgunum. Evde otururken böyle içimde bir ses, bir ebeveyn gibi bulaşık makinesini topla, çamaşırları yıka. Ondan sonra boş oturuyorsun, bir kitap oku.
Ay çok korkunç.
Çok korkunç bir şeydi gerçekten ama yani böyle uzun bir zaman geçin. Kalk bir kitap oku, boş oturuyorsun. Üretmiyorsun mesela, böyle sesler geliyordu. Yani kendi ses, iç sesim.
Mesela şiddetsiz iletişim ve diğer yöntemlerle bunları çalıştığımda en çok da şeyde de keşfettim. Learning Lab'a gittiğimizde Stefan'la, Krishnananda ve Amana'nın Sevgi Okulu diye Türkiye'de de oradan yetişen Devan Dilek var benim bildiğim. Mesela orada yapılan çalışmalarda ebeveynlerimin seslerinin benim tek başına kaldığımda beni ne kadar yönettiğini bulmuştum. Hani bir klişe zannediyor insanlar, hani sizin söyledikleriniz çocuğunuzun iç sesi haline gelir diyorlar. Abaya ben onu böyle ses ses duydum. Mesela üretmiyorsun. Üretken olman lazım. Babamın sesi. Gününü bomboş geçirdin. Bir kitap okuman lazım. Yine babamın sesi. Nur içinde yatsın. Bu evi, mutfağını topla, derli toplu ol. Bulaşık makinesi. Yani o kadar net ki. Annemin sesi. Ve böyle hafta sonlarım, kaç hafta sonum zehir oldu böyle bilmiyorum. Çünkü bu ses olduğunda kendimi hiçbir şekilde kabul edemediğim gibi gevşemem de mümkün değil. Çünkü şimdi bakıyorum, bir yarım saat müsaade edersem kendimi, çok uzun da değil, bazen 10 dakika. Şöyle telefonu dediğin gibi kapatıp hiçbir şeyle ilgilenmeyip kendime evet şimdi dinlenebilirsin. Şimdi hiçbir şey yapmadan boş durabilirsin iznini verebildiğimde gerçekten dinlenip çok verimli olabiliyorum. Aynı zamanda kendi kabulün önünde bir ebeveyn, yani iç sesler oluyor, örüntüler oluyor. Mesela burada şiddetsiz iletişimin şefkati engelleyen iletişim biçimlerinden kıyaslama çok zehir edebilir insana hayatı. Kendi kabulün önünde engel olabilir. İşte ben böyleyim, diğerleri daha başarılı. İşte ben boş dururken onlar bak ne yapıyorlar. Kıyaslamaya girdiğin anda kendi kabul gitti. Sen kendi kıyaslamaya başladın. Kıyasladığın zaman da en hayran olduğun şey bile bir süre sonra haset ve kıskançlık yaratabilir. Böyle şey gibi, girdap gibi ya.
Evet. Bu Richard Schwartz diye bir adamın kitabını okudum geçen gün, çok güzeldi. Orada da bu şey, yani bu kıyaslama mesela diyor. Yani sen yetişirken, kitabın adını unuttum şimdi. Ailenin hani seni ne bileyim diğer arkadaşlar işte o ne kadar başarılı o şey. Yani hep bir ödül, cezayla yetiştirilmesiyle de ilişkili diyor. Yani aile sistemine bağlıyor. Ve orada da işte bu şeyleri bazı duygularımızı bastırdığımızı ve onları yaşatmadığımızı da söylüyor. Çok hoşuma gitti. Yani bütün dönüp dolaşıp tabii senin nasıl yetiştiğinle de ilgili bir şey. O nereden öğreniyorsun bu şeyi? Senin dediğin gibi ve kendini koruma mekanizması için benim de yaptığım gibi işte görünmeyeyim, ortalama olayım, beklentiyi düşüreyim gibi bir şey. Ben bu şeyde hep şeyde çok çalıştım. Mesela beni sabote eden bir parçam var benim. Benimle beraber yaşıyor. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ya ne zaman bir şey böyle mesela işte zayıflamak benim en büyük şeylerimden. Şimdi zayıfladım, birkaç kişi de yazmış farklı gözüküyorsunuz diye teşekkür ederim. <laughs> Ama yıllarca beni sabote etti. Çünkü şu an ona dönüp baktığımda o sabote eden parçama o da başarısız olmaktan korkuyor. Yani o kadar çok deneyip başarısız oldu ki, o kadar çok deneyip başarısız oldu ki bari bunu ben <laughs> sabote edeyim baştan. <laughs> Hiç başlamasın diyor. Yani o kadar şey ki yani gerçekten onlara empati verip o parçaların da <laughs> konuşmaya başlayınca birazcık da bende de bir değişim oluyor. Evet ya, o yüzden ben hiç çünkü anlamazdım yani bir insan kendini niye sabote eder? Yani bu benim mantığıma uyan bir şey ama sonra fark ettim ki ya evet ya, o da yani korkuyor. <laughs> Gene olmayacak diye korkuyor. Yani her şey böyle birbiriyle bağlantı olunca gerçekten yani belki de ya benden daha genç Canan'a veya daha genç Deniz'e ne söylemek istersin? Yani kapanış olarak da istersen şey yapalım. Ne desek mesela? Ben çünkü bunu bu çok geç öğrendiğim için bunun da bir yası var yani. Keşke daha önce kendimi kabul etmekle ilgili bir şey farkındalığım olsaydı. <laughs> Peki bizi dinleyen, seyreden gençler. <laughs> Belki onlar daha bilinçli, bilemiyorum.
Valla böyle birkaç şey geldi aklıma. Önce şeyi söylemek istiyorum. Bu sabote eden parçam diyorsun ya hani bana kalırsa pek çoğumuzda olan bir şey. Ben kendi içimdeki sabotajcıya baktığımda benimki beni stresten korumaya çalışıyor. Stresten korumaya çalışırken mesela bir takım işleri yapmamı engelliyor, ertelettiriyor bana. Bu sefer daha büyük stres oluyorum. Bir de insanlarla başım belaya giriyor. Söz verdiğim şeyi falan yapmazsam eğer. Şimdi onu tanımaya başladıkça ben şöyle bir şey, aynı senin gibi, ha merhaba hoş geldin <laughs> deyip şey bayağı içimden böyle <laughs> konuşuyorum. Ben şimdi yapacağım ama diye. Mesela bilmem ne faturası gecikmiş ödenecek.
Yani bu kadar basit şeylerden söz ediyorum.
Evet.
Sabote ediyor ödememi. Hayır canım, ben bugün çıkıyorum ve ödüyorum bunu diye kendimi tanımaya başladım. Yaşla ilgili olduğunu ben de düşünüyorum. Çünkü ben de yaş aldıkça içimdeki bu farklı parçalar ya da farklı davranış kalıplarını daha bir yönetebilir oldum. Tabii bunda şiddetsiz iletişimin çok büyük faydası oldu. Ben sen hani şeyi söyledin ya, görünmez olmak. Şeyi düşündüm, ben ne yaptım acaba diye bakıyorum. Benim bulduğum şu olmuştu. Ortalık yıkılsa, böyle savaş çıksa, çünkü ben hep daha önce de konuşmuştuk, çok böyle toplumsal şiddetin çok yüksek olduğu bir dönemde birincil etkilendik ailece. Ortalık yıkılsa, savaş çıksa ödevlerimi yapmam gerektiğini bilirdim.
<laughs> Hiç ben değil bu.
Ondan sonra çünkü şeyi biliyordum. Yani çok ilginç bir şekilde ya bunu rahmetli yengem nur içinde yatsın. Yani büyük bir ihtimalle bizim ailenin kadınları ve bana çok sahip çıkmıştır. Yengem onlardan biri, küçük yengem, Sevim yengem. O böyle hatırlıyorum, ne olursa olsun okuyacaksın, derslerini yapacaksın falan diye dikilirdi kafama. Zannediyorum onun etkisi. Aynı zamanda işte babamı utandırmamak, üzmemek, anneme yük olmamak falan gibi şeyler de bana çocuk olarak öğretilmişti. İnanılmaz güzel bir şey gibi geliyor, değil mi? Ortalık yıkılsa işlerini yapıyor olmak. Canıma okundu.
Ama sen biraz hala öylesindir Deniz.
Yani çok yani çok da kolay olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ona konfor alanım orası.
Yani hayatını şu an etkilemiyorsa devam et.
Ee,
Çok güzel ama etkiliyor.
konfor alanım da orası. Buradan şeyi söylemek istiyorum. Bunun nasıl bir zarar verebildiğinden. Çünkü şimdi duyanlar bunun çok şahane bir özellik olduğunu düşünebilirler. Ya bütün, 12 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. 12 yaşımda öğrendiğim bir şey bu benim. 12 yaşındaki bu çocuk bir ergenlik geçirdi. Arkadaşları dans etti, onu yaptı, bunu yaptı. Genç oldu, daha biraz daha büyüdü, genç bir kadın oldu. Yani ortalık hastalandığında da çalışıyor bu. Dolayısıyla ben bunu fark ettiğim zaman kendime şunu sormaya başladım. Sahiden bunu yapmak durumunda mıyız? Ve Canan, inanılır gibi değil, bir sürü bir şeyi hiç de yapmasam olabileceğini fark etmek. İnanılmaz bir özgürlük alanı açılıyor.
İnanılmaz. Eski Deniz olsa şu an çok farklı şeyler yapıyor olurdu, onu biliyorum. Bu en şiddetsiz iletişimle ihtiyaç bağlantılı hali. Oradan gençliğine hani ne söylersin diye sorduğun yerden ben şey derim. Bizim kurslara gel, ben sana duygu ihtiyaç farkındalığı konusunda destek olayım. Şaka bir yana keşke, keşke, keşke 20 yaşında, hatta o 15 yaşında, 12 yaşında haberim olsaydı şiddetsiz iletişimden bambaşka bir hayat yaşardım. Söyleyebileceğim çok şey var gençlik halime. En söyleyebileceğim şey olduğun gibi kabul edilebilirsin, olduğun gibi sevilebilirsin olurdu. Yani sen olduğun gibi sevilmeye layıksın sadece insan olduğun için bile demek isterdim.
Ben çok kızarırdım eskiden. Böyle okulda şeyde. Birisi bana bir şey söylesin veya yolda biriyle karşılaştım. Merhaba desin, kıpkırmızı olur. Hep geceleri dua ederdim. Allah'ım ne olur ben bu kızarma huyumdan şey yap ne olur. <laughs> O kadar utanırdım ki yani utandığım için kızarırdım. Kızardığım için utanırdım. Şimdi yani o Canan'a derim, ay ne kadar güzel bir şeymiş kızarmak. Yani şu anda utanmaz oldum ya. Kızarmıyorum, ona <laughs> üzülüyorum. Yani ne kadar güzelmiş kızarabilmek, bir şeyden utanmak. Of Canan of. Çok yani Allah'tan isteyeceğin şey bu olabilir mi yani? Bak ne komiyim. <laughs> Bu geldi aklıma birdenbire. Böyle umarım bu serimizi beğendiniz. Bilmiyorum bitirdik mi? Deniz ne der?
Yani daha bir kendi kabulde konuşacak çok şey var. Aynı zamanda şeyi söylemek istiyorum. Buraya kadar dinlediyseniz ve bizimle birlikteyseniz lütfen yorumlara kendini kabul sizin için de nasıl, içinizde nasıl yaşıyor yazar mısınız?
Var.
Çok merak ederiz. Bu seri boyunca hani böyle böyle gidelim. Bir de bizden duyduklarınız sizde neler canlandırdı, ne uyandırdı? Onları da duymak isteriz. Yani mümkünse yorumlara bir şeyler yazarsanız çok memnun oluruz.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere.